Gel kızım gel. Monika gel kızım gel gel gel. Gel. Arkadaşlar merhaba. Monika'nın yanına geldim, doğurmuş. Hani yavrularını size göstereyim dedim. <clears throat> Gel kızım gel. Şimdi yavrularını kıskanıp beni tutabilir, ondan korkuyorum. Aferin benim kızıma gel. Tanıdın mı beni? He? Gel. Aferin kızıma dur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar doğurmuş. Yavruları tam kaç günlük onu bilmiyorum ama ilkin teyzeyi çağırmam lazım ki hani yavruların yanında bana saldırabilir. Bu hayvanın daha bu ikinci doğumu. İlk doğumunda e, aşağı çarşıda dükkanın oralarda doğuruyor. Fırtınalı bir günde doğuruyor biliyorsunuz arkadaşlar. Yani bunun videosunu zamanında yapmıştım. Monika'yı da getirmiştik. Hani bizim ama kuyruğu muyruğu sallamıyor. Bunların bir tarafında adamcılık da var. Ondan dolayı şey yapıyorum. Neyse arkadaşlar bu köpek orada doğuruyor fırtınalı bir günde. Gece doğuruyor. Üç tane. Neyse ikisi ölüyor. Bir tane yavrusu kalıyor. Diğeri de efendime söyleyeyim e, böyle sokaklarda kızan dolanın köpekler var ya arkadaşlar. Onlar da Monika'yı tutuyorlar. Boğuyorlar. Şu kuyruğunun kökü falan bilene böyle tüyleri bilene yoktu o zaman. Ondan dolayı da böyle e, köpek erken bir zamanda da yani daha genç bir haldeyken bilene e, başka köpeklerden darbe yediği için de biraz çekingenlik gösteriyordu. Ama damarı ortada. Bu bizim Boyka'nın kızı Monika arkadaşlar. Aferin kızıma. Hadi gel, gel, gel. Hadi git, hadi git. Yavrular nerede? Bizi götür yavrulara. Arkadaşlar yedi tane doğurmuş. Ee, dördü erkek. Diğerleri de dişi. Ee, hiçbir fire de vermemiş maşallah. Yani yavruları merak ettiğim için geldim. Hangi köpekten aldığını size birazdan e, anlatacağız. Abi bilgin var mı kaç günlük bunlar?
Vallahi hiç haberim yok. Ben de ilk defa gördüm ya.
Cengiz abi de yok ki tam bilgiyi alalım ya. Gel küçük.
Gel kızım gel. Gel.
Telefonumu vereyim, ara istersen he.
Ya aradım da dedi git teyze ya al dedi annesi için. Hani gel bak da. <clears throat> Maşallah çok güzeller ama kaç günlük olduklarını bilmiyoruz.
Yani gözleri açılmış, muhtemelen iki haftanın üzerindeler.
Normalde on üç günlükken gözlerini açıyorlar ama bunlar
Bunlar kurtarmış bile.
bunlar yirmi günlük falan varlardır.
Bunlar rahat yani, iki haftanın üzerinde varlar.
Küçük küçük küçük. Küçük küçük. Oo, kafa mafalar aynı sima, tamam. Gel gel gel. Bızdık seni. Küçük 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 küçük. Monika'dan korkuyoruz arkadaşlar. Şimdi gel bize saldırmasın diye. Mesela size şöyle yavruları göstereyim. Bu yavru çok hoşuma gitti bakın. Şu var ya. Hay maşallah şuna bakın arkadaşlar. Bunlar Boyka'nın torunları. Toplam yedi taneler. Eşledikleri köpek sarı bir tane köpek arkadaşlar. Ben Cengiz abiden resmini isteyeyim. Bu videonun içine e, dahil edeyim. Siz de görün. Yani çoğunlukla hepsinin şu anda sahipleri var. Büyük ihtimalle bir tane erkek bize kalacak ama e, ben şunu isterdim ama vermez diye düşünüyorum. Maşallah yavruların hepsi de çok güzeller. Ağız kafalar ortada yani arkadaşlar. Eşlediği köpek kangal. Böyle sarı bir kangal. Annelerin yemeklerini de yemeye başladıklarına göre bunlar böyle bir yirmi yirmi beş günlük yavrular. Bizim Boyka'nın bir soyunda yani bir tarafı kangal olduğu için Monika'dan da bunu fark edebilirsiniz. Çok güzel bir şekilde kangal tipli yavrular. Mesela bakın bunlar büyüsünler. Bunların kulaklarını alın. Gördünüz mü arkadaşlar simalarını? El ayak. Fırtına da çıktı. O tozu dumana kattılar. Monika beni tanıdı büyük ihtimalle. O yüzden de karışmıyor. Küçük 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 küçük.
He. Getirir mi? Hoş geldin oğlum.
Teyze nasılsın? Hoş bulduk. Bunlar kaç günlük oldu?
Allah bilmiyorum, Cengiz bilir, ben bilmiyorum.
İki haftanın üstünde de.
He de iki haftanın üstündeler, on beş günlük olmuştur.
on beş günden de fazladır ya. Ay maşallah arkadaşlar, simayı görüyor musunuz?
He. Açıldı, yeni açıldı, gözler üç gün mü oluyor?
Siması çok güzel.
Üç gün oluyor açılalı.
Ha, o zaman on beş yirmi arası.
He, üç gün.
Bunlar sizin köpekle mi eşleştiler?
Ne he?
O köpek şu anda buralarda mı?
Yok, kayboldu.
Yine mi kayboldu? Neyse onun resmini ben Cengiz abiden alayım arkadaşlar. Yani sarı bir kangal. Eski köpeği bir de buraya geliyor. Ay aslanlarım benim. Gel maşallah. Monika ile eşleşiyor arkadaşlar. Ondan sonra bir daha teyzenin demesine göre kaybolmuş bir daha. Ama ben resmini alacağım, bu videonun içinde yayınlayacağım yani. Babası da güzel, Sivas'tan gelme. Yani zamanda satın aldığı bir köpek. Burada kızanda mı kayboluyor, ne oluyorsa artık. Kızana mı karışıyor tekrardan. Kızanın içinde buraya denk geliyor. Monika'nın da burada kızanda olduğunu gördüğü zaman gitmemiş daha. Ama yavrular maşallah çok güzeller arkadaşlar. Ya bizim köpeklerin damızlığı bir kere çok güzel. Mesela bakın şu kara kırçıl tam bir kangal fenotipinde, aynı annesi gibi olacak. Diğerleri de o yerleri de güzel, burada yatıyorlar. Tabii şu anda burası karanlık olduğu için pek fark edemezsiniz ama <laughs> maşallah yavrularımız bu şekilde.
Ya, abone olmuş da. He, onu işte bak çocuklar bana vermişler, sonradan aldı.
Daha tahminim yirmi yirmi beş günlük dediğim gibi arkadaşlar. Yani çok fazla şey değiller yani daha. Küçükler. Bunlar daha da kuyruk sarar yani. Ama şunu merak ettim, erkek mi değil mi diye ya.
Ya dişiymiş arkadaşlar ama çok da güzel bir dişi. Maşallah kafa. El ayak kiloları da çok güzel çünkü anneleri güzel sütlü. Neyse bu kadarlık yeter. Akzım. Evet, bugün böyle idare edin. Arkadaşlar bugün yemek yok. Gel bakalım, sen bu aralar az yiyorsun. Ye bakalım, yersen bir daha veririm. Bugün poşa simit, tereyağlı simitleri gömün bakalım. Sanki ufaktan kilo almaya başladı arkadaşlar. Şimdi yarın izinliyim. Yarın Petra için bir yemek ee, ziyafeti vereceğiz. O gelen parayla da bir izleyicimiz ikram etti. O parayla da mama alacağım arkadaşlar. Bir paket mamayı hep buna yedireceğim. Yani bir bakalım. Daha hızlı bir şekilde toparlayalım diye şey yapacağım. Petra ufaktan kilo almaya başlamış. Yani daha doğrusu şu tüyleri var ya arkadaşlar, bakın çok kötü durumdalardı. Tüylenmeye başlamışlar yani. Gördüğüm o ki. Çok kaba bir dişi olduğu için şey çok zayıf gösteriyor ama şu anda videoda da tam tersine kilo almış gibi görünüyor. Şimdi ben her gün gördüğüm için bana şey geliyor arkadaşlar, yani e, yine aynıymış gibi ama başkası gördüğü zaman tabii ki de niye yemiyorsun kızım, ne oldu? Simar, aferin benim kızıma. Ne düşünüyorsun kız? Bu aralar iştah fazla yok arkadaşlar. Şimdi getiriyorum. İkisini eşit bir şekilde veriyorum. Bir bakıyorum Simar yemiyor, onu da Petra'ya veriyorum. Ama hayvanlarımız çok güzel bir şekilde kilo aldılar. Özellikle şu anda şey Simar çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, daha demin gittim. Boyka'nın torunlarını çektim size. Yavrular çok güzeller. Yani bunun da bilgisini veririm. Yakında e, büyük ihtimalle Monika Murat abiye gidecek. Yani o güzel bir kangal fenotipinde, yani daha doğrusu kangal bir köpeği bulmuş. Kazan zaman, zamanı götürüp Monika'yı onunla eşleyecek.
Ben de söyledim hani Cengiz abiye. Cengiz abi e, gerçekten e, Monika'dan çok razı arkadaşlar. Yani böyle tam istediği gibi bir köpek. Neredeyse şehir merkezinde oturuyorlar o adamlar. Biraz daha dışındalar ufaktan. E, orada da tavuk falan baktıkları için de tilki falan çok gelip zarar veriyormuş yani tavuklarına. Monika gittiği günden beri hiçbir tilki falan tavuklarına daha zarar verememiş. Hatta Monika bir tane tilkiyi e, imha etmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten oraya da alışkın şey olduğu için de serbest geziyor. Onlar zaten nasıl diyeyim size de küçüklerde böyle bir iki iki buçuk aylıkken örnek vereyim size, bir kedi ellerine düşseydi kardeşiyle yani boğarlardı yani öyle ki çok sertlerdi şeylere karşı. E, tilkiyi de tabii ki de affetmiyor. Ha şimdi diyemeyiz ki ha gitti kurda gitti bilmem ne yaptı. Arkadaşlar şehir merkezinde köpek neredeyse yani. Çok güzel bir yere verdik. Ee, maşallah siz de gördünüz zaten Monika'nın e, daha genç bir hayvan olduğu için de e, sütü falan da çok iyi. E, bakımı da çok güzel olduğu için de sütü bol. Yavrular da tabii ki de yavrulara da bu yansıyor. Petra'nın iştahı çok güzel. Mesela bakın buna sekiz tane verdim. Simar'a altı tane verdim. Yani yiyebildikleri kadar veriyorum. Şimdi bu yiyor. Bunu bitirirse iki tane daha ilave edeceğim. Normalde yani ben genellikle çoğunlukla yani yaz mevsimlerinde falan poğaça simit tarzı arada sırada verdiğim için normalde sekiz tane dokuz tane ile bir köpek rahat bir şekilde doyuyor arkadaşlar. Yani daha fazla vermek isterseniz de önünde kalıyor yani. Bunu gördüğüm için ona göre ayarlayıp veriyorum. Maşallah sanki kilo almış boynu falan. Ha? İyi iyi. Arkadaşlar şimdi geçen gün aldım. Kapıya bağladım. Ee, ikisini. Ondan sonra Petra'yı aldım. İçeri doğru getirecektim. Bir baktım Simar'ın yanına doğru gitti. E, gidince de Simar da Instagram'da görmüşsünüzdür. Simar da çıktı şeyin üstüne çıktı. Petra'nın üstüne çıktı, böyle hırladı. İkisi de şu anda birbirine karşı bir üstünlük e, çabası içerisindeler aslında. Hemen geri çektim yani boğuş falan olmadan. Ama gördüğüm o ki yani ikisi de birbirine karşı çok sertler. Şimdi iki e, lider vasıflı köpek yan yana geldiği zaman illaki birisinin yani bir bölgede beraber kaldıkları için birinin üstünlük sağlaması lazım. Ama tabii ki de buna izin vermiyoruz. Yaz sıcakları, e, kurtlanırlar, yaralar kurtlanır, bir şey olur. Yani bunlarla uğraşmamak için de bir yandan da şey yapıyoruz ama Simar'ın keyfi pek yok. Yiyemedi yani. iki üç tane yağ yedi ya, yiyemedi. Benim kuzuma ne oldu? Aferin sana. Aferin benim kuzum. Ne oldu kızım? Onu da var ye, onu da ye. Hadi onu da ye. Onu da ye. Şimdi bunu pek fazla sevmek istemiyorum. Çünkü üzerinde yanık yağ var arkadaşlar. Murat abi sürmüş. Ona tam bir şey gittikten sonra tabii ki de onu da seveceğim. Ellerimiz simsiyah oluyor yani bildiğiniz. O yüzden yağ bildiğiniz. Fazla şey yapmıyorum ama siz karar verin. Sanki biraz ufaktan da olsa kilo almaya başlamış. Daha yarın yarınla birlikte ta bir haftalık olacak. Yani bir haftadır bizde olmuş olacak. Kızım. Yani bunu da fark ediyorum. Dışarı falan bağlıyorum ya arkadaşlar. Yani mahalleden başka köpeklerin sesi falan geldiği zaman çıldırıyor böyle. Bırakın da gideyim kafasında. Yani çok bu yönden biraz. Arkadaşlar bunun yavruları nasıl olur? Yani şimdiden tahmin edebiliyorum. Kafayı görüyor musunuz? Bir dişi köpek olmasına rağmen. Yani çok güzel yavruları olacak arkadaşlar. Ya bizim Boyka'nın damızlığı bir kere ortada. Oğlu Boyka'ya bakarsanız Petra boyutlarında buna da çok benziyor gerçekten de. Bu boyutta bir oğlu var yani. Şu daha demin çektiğim Monika'nın yavruları var ya. Yani o dişi köpeğin kardeşinden bahsediyorum. Maşallah kafaya bakın ya. Aferin benim kuzuma. Ya bu da kışa doğru ancak kızan olur arkadaşlar. Şu anda gördüğüm kadarıyla hayvan kendini temizliyor. Ondan dolayı şey oluyor ama daha erken de kızana gelir mi bilmiyorum. Bakımına göre ilkin öncelikle şu uyuzluğunu bir temizlememiz lazım ve de e, kilo alması lazım. Geçen aldım Simar'la birlikte biraz gezdirdim arkadaşlar. Hava bu şekilde yine rüzgarlı olduğu için video çekemedim ama e, şey var. Arka sağ bacağı ön sol ayağından köpeğin bir rahatsızlığı var, böyle aksıyor ki bacaktan da. Ondan dolayı fazla yormak istemiyorum. İnşallah fazla e, şey değildir. Nasıl diyeyim size, çatlak kırığı falan yoktur. İleriki zamanlarda iyice belli olur yani, onlar da düzeldikten sonra. Şu ayaklarını da falan düzelttikten sonra çok iyi olur. Yani dişlerine bakarsanız Şu alttaki tabi kamerada o şekil görünmüyor ama böyle yandan kırık. Onun da sebebi karşıda köpek falan gördüğü zaman hırsından dönüp de zincirini tutup sallıyor. Ondan dolayı dişlerini kırmış. Yani sert bir hayvan arkadaşlar. Aferin kızıma. Petra. Aferin lan. Ayı kafalı seni. Simar Hanım. O da şu anda sinek dolandırıyor. <laughs> Kızım yarın güzel gezeceğiz, tamam mı? Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.